Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz... Bir dakika kanka ya. Hep kanka bilgisayardan kullanıyorum OBS Studio. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi başlat kanka. Videoya bir girseydim. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız hem benim kanalıma abone olup hem de Kadir'in kanalına abone olabilirsiniz. Linkini koyarım açıklamaya. Başla Kadir. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kadir'in de kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Girdik Kadir'ciğim. Şuradan M4 yok mu ya? M4, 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 M4. M4'ü sen mi aldın? M4 aldım. Bir de şimdi M24 de alayım. Evet, tamamdır. Aga bekle. Al. Heh. Aga be. Bekle, ben şu butonları bir ayarlamam lazım. Şu. Bir dakika. Sen şuraya gel bir. Tamam mı? Neredeydin sen? Sen şurada dur. Şöyleydi. Aga buton ayarlıyorum, bekle. Şöyle gel. Duymuyor. Maalesef. Evet, şunu şuraya çekelim. Büyütelim biraz. Büyüttük. Tamam. Kaydet. O ne lan? Bir dakika. Kardeş sen şuraya gel.
Bir dakika. Ha, tamamdır. Ayarladım. Tam da istediğim şeydi. Ama gördüm. Gör. Ana. Kanka sen namaz kılıyor musun? Ben de. Orada gördüm. Kaçtı mı o? Ya gele gele bu dürbün mü gelir? Şuna 4x'i tak bir aga. Şuna tak. Tamam. Hangi yargıyı yapıyor kardeş? Bu arada ben senin abin değilim ha. Kanka bu arada sen benim abim değilsin. Sen benim abim değilsin bu arada. Ama kafam bir çıkarsa. Oo, canım bayağı gitti. Canım çok az. Gördüm. Kanka oradan gelecek. Hay. Anam anam anam. Gördüm zaten, biliyorum. Tamam dur geliyorum. Gidiyorum. Tamam. Geliyorum. Helal ki. Aga. Aha, oradan gelecek. Mal. Mal. Ana. Kızdım ama. Özür dilerim. Allah. Aga canım çok az. Ya canım çok azdı zaten. Bunu siz istediniz lan. Tamam. Aldım birisini daha.
Aynen. Aldık biz bu maçı. Orada. Ya. Canını çok az şey yapmıştım. Sen de onu rushladın. Evet. Aga. Olamaz. Bir dakika. Mal. Öldüm. <laughs> Ölmeyin de yedikten sonra çok... Hayır hayır. No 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 no. Hadi be. Helal. Aldım. Aldım. Aynen. Sağ ol kanka, sen de. Üç leşim olması. Üç leşim olması ne ya? Kanka sen taç üstün, ben de platin 4'üm galiba. 4 mü lan? Aynen 4'üm. Hadi gel bir daha. Kadir. Kanka hadi bir daha. Kadir kanka bir daha. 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 Aa, Kadir oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar. Bize kendimiz ambar atalım. Rütbesiz arena. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dedeyim asıl. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bazıları çok uzun video oluyor diyorlar. O yüzden çok tutmayacağım sizi. Bu videodan sonra kapatacağım. Hadi ya. Bazı takipçilerim çok uzun diyorlar da. O yüzden bu videodan sonra kapatacağım. Aga bu ne?
Neyse, Scar'la devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Team match'inize tükürem. Ha, orada gördüm. Biraz sıktım. Ben de alacağım. Aldım arkadaşlar ama arkaladı beni. Aldım. Geldi. Aldım. Onu da aldım. Mermim azaldı ya. Hah, oradan gelecek. Adam var mı buralarda? Yok. Orada. Oha, orada. Ya. Neyse. 8'e 8. 10'a 8 oldu. Öldürdüm. Anam, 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 anam. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aldık. İkisini de almışım yalnız, çok güzel. Gel. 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 Ya. 16-12 çok güzel gidiyoruz şu an. Ha, orada, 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 orada. Aldım. Mermi bitti. Yeah. Yalnız canım çok az. Canım çok az. Bayağı az. Tamam. Canımı doldur. Aldım birine. Ya. Bu Arap kesin değil mi? İşte Brezilyalıymış. Oğlum Türk insan silahla dalar, tamam mı? Türk insan, adamlı insan silahla dalar.
Ya. Doldurdum mermileri. Dur şimdi tek markımı bırak. O da. Ölürsem kabrime gelme istemezsen. Allah. Oh. Ya zaten canımın çoğunu ben indirdim. Boşuna. Allah. Öldürdüm. Oo. Tamam, canım fullendi. Engin Altan. Hadi son 5 leş. Son 5. Tamam. Onu da aldım. Ya. Son 3 leş. Hadi son 3 leş. O son 3 leş. Hakan Putin. 11 leşim var. Hakan Putin geldi diyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.